Evet sevgili çocuklar. Ee, kitap kitabımızdan gün, hafta ve ay. Ne demek? Ee, bir günlük süre, bir haftalık süre, bir aylık süre ne demek? Aylarımızın adları, günlerimizin adları. Bu gibi çalışmaları yapacağız. Kitaptan e, belli bir kısmını ödev vermiştim. Bu konunun sonuna kadar gideceğim. E, bu konunun sonuna kadar siz de tamamlayacaksınız. Ev ödevi olarak gelmiştir. E, bu dersimizi izleyerek ödev kısmınızı da kolaylıkla yapacağınızı düşünüyorum. Evet, bakalım. Gün, hafta, ay. Aşağıda verilenleri inceleyelim. Pembeyle yazılan bir günümüz pazartesi. Ben bir günüm, bir günde neler yaparsın diyor. Mavi yazılan ben bir haftayım, günden fazlayım, bir haftada neler yaparsın diyor. Pembeyle yazılan gün, şu maviyle yazılan tamamı hafta, sarıyla yazılan Mayıs mesela. Ben bir ayım, haftadan fazladır, haftadan fazladır gün sayıp bir ayda neler yaparsın? Evet. Ee, bir günümüz bizim günlü pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bunlardan her biri bizim bir günümüz. Ee, bunların birleşmesiyle, bu yedi günün birleşmesiyle bir hafta oluşur. Bir hafta yedi gündür. Sayalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bir hafta yedi gündür. Ee, bir ayda bazen otuz çeker, otuz gün olur, bazen otuz bir gün olur. Ee, onları da yeri geldikçe size anlatacağız. Bir tek e, Şubat ayı yirmi sekiz gün çeker. dört yılda bir yirmi dokuz gün çeker. Onları da yine ileriki sınıflarda göreceksiniz. Bizim bilmemiz gereken bir gün yirmi dört saat, bir hafta yedi gün, bir ayda otuz veya otuz bir gün çekiyor. Evet. Burada bir çalışma var. İsterseniz bu kısmı işaretliyorum. Defterimize yazalım.
Bugün salıysa günlerden, yarın çarşamba. Bugün cuma ise dün perşembeydi. Mesela bugün günlerden cumartesi, dün cuma idi, yarın pazar gibi. Haftanın ilk günü pazartesi günüdür. Demek ki haftamızın ilk günü pazartesi günü. Okula geldiğimiz ilk gün pazartesi günü. Haftanın son günü de pazar günüdür. Tatil. Hafta sonu tatilinin de sonu oluyor. Cuma gününden sonraki gün cumartesi günüdür. Cuma gününden önceki gün perşembe günüdür. Evet, bu kısmı defterinize yazın. Gelelim sıra sizde çalışmalarına. Gölge yapmaması gerekiyor. Düzenleyin. Bakalım. Evet, burada haftanın günlerini şekil içerisinde verilen haftanın günlerini e, bularak boyayınız diyor. Haftanın e, yedi günü vardı. Bir tanesini verilmiş, altı tane gün, gün bulacaksınız. Ben görebildiklerimi mesela çarşamba var, e, cuma var, cumartesi var, hmm, pazar var, perşembe var, pazartesi, bakalım hangisini bulduk? Pazartesi, e, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, salı var. Salıyı bulmamız gerekiyor. Salı da şurada. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bu şekilde tamamlayacağız.
Maalesef kitabınız iki bin on dokuz takvimini basmış. Bu büyük bir e, hatası. Ya bu konuyu başa alacaktı, iki bin on dokuz yılı başında olacaktı bu konu. Ya da iki bin yirmi takvimini buraya basmak bu kadar zor olmamalıydı. Biz iki bin on dokuz olarak göreceğiz burada şu anda. Biz e, şu anda Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bir yıl on iki ay. Biz şu anda Nisan ayındayız. Bu şekilde işaretleyin. Bakalım. Yine bir sıra sizde konu, konuları var, soruları var. Bakalım. Ben bunu yapmıştım biraz evvel. Ay isimlerini istiyordu. Bu şekilde yaptım ben. on iki ayı buldum. Ocak, Şubat, e, Mart, Nisan, Nisan, Mayıs zaten vermiş. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, e, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık'ta, Aralık, Aralık. Evet. Birinci ay Ocak. Aylardan birinci ay Ocak. Buna bir de diyebiliriz. Ee, haftanın günlerinden ilk gün pazartesi. Bunları unutmuyoruz. Evet. Şimdi bizden şey istiyor. Ay sırasına göre bulduğunuz ayları aşağıdaki kutucuklara yazınız. Birinci ay Ocak. Buna Ocak da denir, birinci ayda denebilir. Bazen bir olarak da gösterebilir. Şaşırmıyoruz. Ocak da yazabilir bazen tarihlerde, bazen numarası da yazabilir. Birinci ay Ocak, ikinci ay Şubat, üçüncü ay Mart, dördüncü ay Nisan. Şu anda biz dördüncü aydayız. Nisan, biraz düzgün yazayım. Mayıs'ı yazmış beşinci ay. Mayıs'tan sonra Haziran, Temmuz, yedinci ay, Temmuz, sekizinci ay, Ağustos, Dokuzuncu ay Eylül. Onuncu ay Ekim. On birinci ay Kasım. On ikinci ay Aralık. Yani ilk ay Ocak, son ay Aralık. İlk ay hangi aydır? Hemen buraya Ocak diyeceğiz. Ocak. Ay, ay adları da büyük harfle yazılır. Büyük harfle başlar. Son ay Aralık. Eylül'den sonra gelen ay onuncu ay yani Ekim. Mayıs'tan önce gelen ay Nisan. İçinde bulunduğumuz ay. Evet. Bunlar sanıyorum yapılmadı. Bunları da yapacaksınız. Benden önde gitmeyin. Acelemiz yok. Zaten hızlı bile gidiyoruz. Evet. Şimdi gelelim. Aşağıdaki şekil içine günleri sırası ile yazınız diyor. Burada da günleri istiyor bizde. Pazartesi haftanın ilk günü salı peşinden geliyor. İkinci gün, üçüncü gün çarşamba, dördüncü gün perşembe, beşinci gün cuma, altıncı gün cumartesi, yedinci gün pazar. Dün, bugün, yarın. Dün bulunduğum günden önceki bir önceki gün. Bugün şu anki gün. Yarın da e, bugünün ertesi günü. Daha gelmemiş. Dün bitmiş, bugün şimdi şu anda oluyor, yaşanıyor. Yarın da yarın yaşanacak. Gelin, dün pazartesi ise yarın hangi gündür? Yarın salı günüdür o zaman. Dün pazartesi ise. Bugün cuma ise yarın cumartesidir.
Yarın salı ise yarın salı ise bugün hangi gündür? Bugün pazartesidir yarın salı ise. Var mı bir sorun? Sanmıyorum. Kolay çünkü. Evet. Ama yine de tekrar edin, iyi öğrenin, iyi çalışın, çok okuyun. Özellikle okuma kesinlikle geri kalmayacak. Okullar açıldığında hemen okumalarınızı kontrol edeceğim. Buna göre. Gelelim dört. Dördüncü etkinlik. Gülderen'in bir günde neler yaptığını anlatınız. Siz de bir günde neler yaptığınızı anlatınız diyor. Gülderen diye bir kız çocuğu. Sabah ne yapıyor Gülderen? Okula gidiyor. Güneş daha yeni doğmuş. Öğlen öğle yemeği yiyor. Güneş tam ortada, tepede. Akşam olurken ders çalışıyor. Tekrar ediyor. Akşam. Gündüz olunca oyun oynuyor. Arkadaşlarıyla top oynuyor. Gece olunca da uyuyor. Evet. Siz de anlatabilirsiniz büyüklerinize bir günde neler yaptığınızı. Evet. Gelelim son konuya, yani son sayfaya bu konunun. Aşağıdaki şekil üzerine günleri yazarak boşluklara doldurunuz. Bu önemli bir etkinlik. Güzel bir etkinlik. Bugün salıysa dün hangi gündür çocuklar? Size soruyorum. Bugün salıysa dün pazartesi. Bugün salıysa yarın hangi gün? Çarşamba.
Dün cumaymış. Bugün hangi gün olur? Dün cuma, bugün? Yazalım. Siz de okursunuz. Cevabınızı benden önce verin. Cumartesi. Yarın da. Hadi. Benden önce davranıp söyleyin. Pazar. Yarın perşembeymiş. O zaman bugünü bulacağız. Biz bugün. Yarın perşembe daha yaşanmamış olmamış. Bugün o zaman çarşamba. Çarşambadan bir önceki gün dün oluyor. Hangi gün o? Söyleyin bakalım. Salı. Salı. Evet. Bugün pazar. Pazardan bir önceki gün, yani dün hangi gün? Bekliyorum. Söylediğinizi düşünüyorum. Cumartesi. Pazarın ertesi günü de pazartesi. Evet. Buradaki boşlukları da dolduralım. Bir hafta kaç gündür çocuklar? Bir hafta yedi gündür. Salıdan önceki günün adı, salıdan önceki günün adı hmm, neydi acaba? Bu olabilir mi? Evet. Salıdan önceki günün adı pazartesidir. Çarşambadan sonraki günün adı, hani çarşambanın ertesi günü Perşembedir. Yeni yıl hangi ayıyla başlar? Ocak. Birinci ay. Evet. Kitabımızın etkinlik kısmı bu şekilde bitti.
E, altta bir oyun zamanı var. Bildiğiniz bir oyun. Hatırlarsınız. İnşallah okullar açıldığında gene oynarız. E, bir de çalışma kağıtlarım var benim. Bir de onlardan çalışalım. Bu çalışma kağıtlarını size biraz sonra WhatsApp'tan atacağım. İster e, görüp defterinize yazın, ister çıktı alın bir şekilde. O da önemli bir etkinlik. E, onu da yaptıktan sonra bu konuyu bitireceğim. Evet. Sayfayı inşallah görebiliyorsunuzdur. Altına bir koyu şey koyarsam daha net göreceğiz acaba diye düşünüyorum. Evet. Bakalım.